Cevap panda. Latin Fransa.
Vay be, demek ki F dört unutmuş.
Aa lan adamın dikine bak.
İnanamıyorum. Ve vefa <laughs> vefasız.
Kayan patates. İsme bak. <laughs>
Dur dur, bunları ekleyelim.
Ya oğlum PlayStation'larla bilgisayarlar niye sohbetten chatleşemiyor ya?
Ve ben de yüzlerce fake hesap açıyorum diyeceğim. Bu ne oğlum?
Yok bu
Sen kimsin abla?
köpekli pislik bloklama lan. Ne yapıyorsun mal?
Vefasız öldü. Vefasız hiç düşündün mü?
Ya mal mısınız?
Kaldın mı? Yoksa öldün mü? Her gece her yanım titrerken.
Hepsi öldü. Ya.
Ya abi çok kötü bir yerden atmaya çalıştım flash. Vefasız hiç düşündün mü? Kaldın mı? <laughs> He is really vefasız abi. Gitti hoş. Ya abi ya. Üf, bu bota yenildik ya bir de bir de bunlar Türk ya.
Cem abi acayipsin. Foto çekecektim. Ne zaman müsaitsin? No no. Nakit varsa gel. <laughs>
<laughs> Kayan patates. Ya bunlar niye PlayStation'da oynamıyor ya?
Oğlum biz kayna sabotaj ustasıyız oğlum.
Of.
O PlayStation'da olsalar bir de arkada S F'lik yapardık bu arada ya.
PlayStation'da oynasalar keşke. Bir de Yoichi tamam mı? Bir de onunla bunu geçtim, kostümü de var ve bot gibi oynuyor.
Bana atıştır. Üstümde parlar forma.
Call baby phone ya.
Kolumda parlar roli. Maddi durumu sorma. İşler yolunda homie. Fatih abi ben Cem. Dörtte silim alem. Önceden çıkan akşam. Ne, ne konuşuyorsun bana gılak. Şu an bana yavşak. Cem abi acayipsin.
Oğlum bunlar harbi bak bot olabilir ha.
E foto çekecektim. Ne zaman müsaitsin?
Bunu Instagram'da paylaşacağım diyeceğim özürlü diye.
No no. Düşük bağlantı kalitesine alaka.
Oğlum gökyüzünde Satürn var lan. Ne alaka oğlum, bura nereye?
Ya. Sen hala yukarıya bakıyorsun.
Harbi bura nereye?
Lan bağlantım benim düşük şu an.
E bana ne? Kanka bu vefasızın kostümü var bir de patlatıyor. Delireceğim ya. Yemin ederim delireceğim. Ben burada Yunjin'im gariban gariban. Koyun patates.
Cem abi acayipsin.
<coughs>
Foto çekecektim. Ne zaman müsaitsin? No no. Nakit varsa gel.
Ati, ati mi söylüyorsun?
Yere şu.
Berlin sert. Abiler mert. İstanbul, Ankara, İzmir'den geldik.
İstanbul gel.
Bir bir fer şimdi bittin sen. Dört kuşun otuz altı merkezden.
Biladerin için, biladerin için, biladerin için.
Crossbank farkıdır herkesten. Bir bir fer şimdi her sesten. Kila Hakan Yazo ben Fer Esel. Los Kes Türkay hadi yok ses ver. Sona kalan hero bendim zero. Artık o hedefler private hero. Bitti bu defter level up Vigo. Tokyo level up Vigo.
Ortaya gel eğer öleceksen.
Tokyo Hood yeah. Burada gerçek gero herkes betto. Çok iyi hood yeah. Ekseni bol yeah. Yok ben iyiyim ya. Oğlum benim kele isim yok ya. Ben de alayım.
Bu ilde bak.
Ama bende hiçbir şey yok. Benim Ace Visconti bombok şu an. on level lan. Bir level'ını arttırayım.
Olsun lan.
Lan adak koruması gri.
Komik anlar çekmiyor muyuz?
Adak koruması kahverengi. Ace'de.
O nasıl oluyor lan?
Ben Yukimura alacağım ya.
Al istediğini ya.
Bu ne oğlum, herkes farklı giymiş. Baksana kanka. <laughs> En büyük Bahçesaray taş var ya. Oğlum o ya, baksana. Sarı mavi var, sarı kırmızı var.
En büyük kobralar bende var. Bende var, bende var.
Ben de var, ben de var, ben de var, ben de var, ben de var hem.
Kanka
Özeniyorlar ama çözüm.
üç Ace sana bir şeyler yapabilecek gibi potansiyel var.
Kafam karışık, çamur yapıştır. Her gün kaos banko. Zamanla atıştır.
Kafamdaydım yirmi dört yedi.
Üstümde parlar forma, kolumda parlar rolli.
Beyaz'a kafama kadar geldi.
Maddi durumu sorma.
Tamam tamam tamam, sus sus, ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu?
İşler yolunda homie. Fight'la Biggie ben Cem. Dört istedim alem. Önden çıkar akşam akşam. Cepler dolu tavşan. Ne konuşuyorsun bana gılak? Ne konuşuyorsun bana yakşak?
Oo üç Ace buluştuk.
Shape silüet.
Ananı alıyor.
Onun sınırsız üçüncü level sıçtık.
Pembeye gelme, pembe pembe çekiyor.
Üçüncü level sınırsız sıçtık.
Yok, sınırsız değil. Bu kadar hızlı geçemez.
Olur bu arada, çok hızlı geçti. Oğlum hepimizi bir anda kovaladı.
Ben de keyfe bakar mısın yalnız? Gel alayım seni, gel. Adam saldı. <laughs> Kanka bizi görüyor musun?
Görmüyorum bir bok.
Ha, bir şey görsen zaten şaşarım. Öldün bu arada.
Level üçteymişsiniz siz.
Gelsin lan burada.
Kanka kaçtım, kaçtım, kaçtım. Git, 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 git.
Bu sen bir anda üçe geçecek, bir anda üçe geçecek.
Yok öbür ace'im ben. Pembe olanıyım.
Lan o, aynen.
Ey.
Bak bütün stokları senden aldı işte.
Ha ben kaç zaten. Niye dert ediyorsun ki?
Ben düşmem buna.
Ha düşmezsin. <laughs> Şam ağzına edeyim seni.
Oğlum dur bilerek böyle geçeceğim. Her türlü arkaya alma. Her ar arkaya atarsın. Oy!
Bubble attım, ben attım, ben attım, ben attım.
Double motherfucker. Paleti yemişsin.
Çocuklar iyileştirsenize beni. İki tane palet vardı, zaten ikisini de yedim. Homo sapienler neden jen yapmıyorsunuz?
Ana bina, ana bina.
Tamam geliyorum, bekle beni. Kırmızı binadasın değil mi? Ya bu adam üçümüz hepimize bir şey yapacak şimdi.
Düz, düz pre-drop.
Probiyotik B. Tamam düştü.
Of öyle oyaladım ki. Oğlum üç yüz altmış prosuyum oğlum ben. Bok vurursun.
Kanka bizdeki zevke bak. İki jen yapıyoruz. Sen killer oyalıyorsun. Mükemmel takımız.
Bunlar Stalk'u fulledi.
Allah belanı verme.
Stalk'u fulledi bu Ace'ten. Bu yaralı Ace'ten. Aynen demiştim bak. Oğlum.
Lan ulan ulan ben atardım lan oradan. Helal lan sana. Ya. Köpek işte, kancanın gelmesi bekliyor. Neyse ben de şuraya doğru kaçayım.
Tamam sen wiggle atarsın. Uzaklaşabileceğin kadar uzaklaş. Şu pencereye geç.
Bence de. Ama sen öldün. Flash denediler.
Sesini aç. Bu da bir kenara en büyük jest. Icardi. Bunu yedik ya.
Yemedin. Helal lan. Uçtan toptu.
Üçe üçe geçemez bir daha. Gel gel gel. Ya siktir hepsi. Windows fake düşündü. Ama yemezler moruk. Kapandı. Lock etti. Tamam.
Kapansın yaralar.
Güzel window fake attım ya adama. Baya. Allah!
Lan oğlum. Of. Onlar da kalktı oyundan. Kate'e bak. Benle aynı kombin. Ay bu Kate, Kate'in kostümü çok güzel.
Snoop Dogg. <laughs> Snoop Dogg. Snoop Dogg.
Orta plan üst kattaki cam paletindeyim. Öldü.
Niye bu yanlış? Niye bu yanlış böyle bir yaralayıp gidiyorum? Gerizekalı görmedi.
O ben Blight'a aşığım biliyor musun?
Düz deviririz. Predrop.
Uçtu lan. Haritanın sonuna uçtu.
Adamı çalamadım adamı.
Da ben şu an balkondan şey izliyorum bak arkana. Ortalarda falan devrim de. Yukarıdan bir flash gelebilir aniden killer'a. Ha bizim adam base yedi.
Hayvani güç var.
He! Tuvalette. Baba! Sular kesiliyormuş. He?
Harika oynadım bu spotu bu arada. Blight'e karşı oynayabilecek en iyi spotlardan biriydi. Fakeledim adamı.
Neredesin ya? Pikom neredesin?
Sadulu masaka bıçak masaka evli çıkmasın ya var. Hoş geldik kızım.
Hoş geldin yar. Masaka masaka.
Görüyorum. İçeride içeride şu an oyunun en güçlü kırılabilir duvarı da kırdı. İçeride oyun oynanmaz artık kanka.
Alev aldı bu arada siyah kutu galiba, bak bakayım.
Siyah kutu
Dün akşam alev aldıydı. Hava da olsun biraz. Ben daha yapmam. Saat daha erken. On. Ha. Bu hafta biraz benim haftaya sınavlarım başladı ya.
şey diyor bir de kanka. Ben keko değilim.
Bu maratona ben de gireceğim.
Ben büyüdüm.
Tekrar.
Şey diyor ya kanka, ben keko değilim. Ben büyüdüm.
Mac Thomas işte.
Sakın bir de ana binada oynama kanka. Bütün bütün duvarları kırdı pislik bu.
Aa çok tatlı ama haram hayvan şimdi ben. Oraya papağan koyabilirdim. Domuz yerine.
Haram hayvan diyor hala.
Bakayım Babita. Aa çok güzel olmuş ya Harry Potter'daki. Çok tatlı zebra oluyor. Buyur Pikachu. Heh.
Murat.
Hı.
Siyah kutu miyat kutu diyor. Adamda koynamit muskası var la.
Ya öldü lan salak.
Nerede düştü? O uzak.
Ben de öldüm.
Kaç. Predrop yap kaç.
Ha ben orta binanın üstüne çıkıyorum, yanıma gelsene.
Bence dede kancası var.
Koyuna bir tarbi almış ya. Yok benim siyah kutu dediğim o değildi.
Ağıt kutusu.
<laughs> Beni iyileştirme şansın var mı? Ben sana flash atabilirim mi?
Tinkerer var mı ya?
Yok.
İki can aynı anda bitecek. İnşallah. Dua ediyorum ki çıkmaz yoktur. Allah'ım çıkmaz verme bize. Tinkerer.
Var mı?
Tinkerer var ya. Oğlum Blight oynuyoruz şurada ya. Tinkerer var oğlum ya. Var oğlum yani. Gerizekalı. Dam tek al.
Hemen bir balın. Sular yine mi gitti? Delireceğim ya.
İçemez.
Allah'ım biri ölmüş burada. Aha dur, kanımı durdurucu yeni Mehmet kit var. İşime yarar belki.
Kalıcı yapıyla düzeltebilir mi istiyorsan?
Yok ki full full.
Ha.
Full.
Ha açıyorum ben. Ana binanın karşısındayım tam.
Ben de öbürünü açıyorum.
O zaman.
Flash'ını şimdiden bırak.
Miyim? Bence.
Bir de kandırıkçı olsun.
Tam olur.
Bir de ping olsun kanka.
Benim şimdi tekrar üst kata gitmem lazım. Öyle bir sorun var.
Ya hiçbir oğlum hiç üç yüz altmış çarımından hiçbirini falan değmedi.
Ki buralar açık.
Al bir bir. Penguin Reis vallahi öleceğim.
Benim.
Cem abi acayipsin.
Yap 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 yap.
Ya sen bir davarsın ya.
Ölmedin değil mi? Flash'ım da var ama. Ölürsen söyle.
Öleceğim.
Nerede ölüyorsun?
Ee, Büjenin bitmek üzere olduğu yerde ölüyor.
Bizim bir tane şeye doğru gelme şansın.
Adam la oğlum. Fengmen'in yaptığı jendeyim ve ölüyorum.
Neredesin?
Pre-drop yapıyorum bir yerdeyim. Empati al bir dahakine.
Dur bakayım. Ha okey. Kanka. Ah.
Allah belanı ya. Of ya şu katil var ya. Ulan bak full bana odaklı oynadı. Full beni tünelledi ya.
Bir can kaldı ya. Değil mi? Çok bir şey numarası yok. Yese yetişebilir miyim? Yetişemem. İçeri ışık girmiyor çünkü.
Gerizekalı. Ben buzul var. Allah belanı versin.
E sen de öldün.
Sabotaj.
Anti R S V'yi alabilecek var mı?
Yaptım.
Helal. Çok iyi.
Gerizekalı. Bunda acaba bir, bir şey mi var ya? Bunda Noid mu var?
Hızlı mı? Bilmiyorum.
Wesker hareket hızı bence dört virgül dört olsun. iki bir.
Alsana benim için.
Ben alamam bir oğlum, ben sondayım ya. Öleceğim.
Yaset hayır ölme. Hayır Yaset.
Öleceğim ben. Vallahi ben asla bu arada ben asla hit falan bu arada bir bok beklemeyin benden.
Tamam.
İsterseniz buradaki kancaları azıcık bir, bir sabotajlayacağım.
Ben Yaset, Yaset'e bir şey olmasını istemiyorum.
Sabotajlayacağım. Ee, çıkışa kadar gelene kadar idare eder en azından. Daha stratejiksel oynuyorum ben oyunu. Ha Yaset kanka şurada, şurada bir, bir palet var.
Tam orada zaten.
Hasar alsana kanka Yaset için. Hasarı gel buraya çek Yaset'i.
Deniyorum. Eyvah. Yaset bana bak.
Hasar al. Alırsa hasar alırsın.
Yaset bana bak Yaset. Bana bak.
Alacak. Aga ben kaçmam lazım ya. Öldürecek beni bu.
Kanka bekle.
Öldürür beni bu.
Kapıda bekle sen. Hemen kaçma.
Aga benim burada yani kanka bir, bir kapıda durmam lazım. Ölürüm. Kan bekçisi de ooo decisive yok, decisive değil. Flash mı attın?
Flash oğlum flash. Açsana kapıyı.
Allah beni heal'la mal. Açıyorum kapıyı, gelin. Buradaki bu çevredeki kancıları ben sabotajlamıştım.
Ha.
Durun bir daha sabotajlayacağım.
Sabotajla sabotajla. Çok tehlikeli.
Ani hook düşme durumunda en azından hayat kurtarır.
Neyse tamam tamam gel gel. Yaset falan geldi. Hadi sen de gel. Ölmeyelim. Geliyor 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 geliyor.
Kaçın kaçın. Aga çok iyi oynadık bu arada. Ben de çok stratejik oynadım bu arada yani. Ee,